Abi. Abi ha, ne yapıyorsun be başımda? Abi kaldırmaya çalıştım. Hani bugün soygun yapacaktık. Bana öğretecektin ya. Aa doğru doğru. Evet arkadaşlar, bugün soygunculuk yapacağız. Bugün hırsızcılık yapacağız. Bugün biz hırsızız. Şimdi hmm, neler alacağız? Şimdi sen kılıncı al. Aldım abi. Ben, bana da şeyler kaldı şimdi orada, kazma balta falan. Alayım. Tamam. Acıkırsan diye sana iki tanecik ekmek verdim. Teşekkürler abi. Al bakalım oradan. Bir tanecik elma al bakalım. Tamam, artık yola hazırız. Hadi gel gidebiliriz. Abi ben hırsızlığımın hırsızlığımın ilk günü için çok heyecanlıyım ya. Sıkıntı yaratmam değil mi ben? Yaratmaz yaratmaz, yeter ki iyi ol bak, o kılığı iyi tut, tamam mı? Dikkatli ol. Hadi bakalım gidelim. Hergele gibi gidiyoruz. Şimdi biz en son buraya soyacaktık. Geldim abi. Kapıyı çalıyorum abi. Bekle, çekil ben çalayım. Kapıyı çalıyorum bak. Çal abi. Çalıyorum. Kim o? Benim, ekmek almaya geldim. Tamam, ekmeğin tanesi bir demir. Bir demir mi? Aha gel bakalım. Bir demir dedin değil mi sen şimdi? Evet abi, yoksa sağır mı oldun? Yok ben ne sağır. Buradaki gizli sandıkları hemen söyle bize. Elmasları, elmasları çalacağız, bulduk bile. Şimdi bize merhaba canım. Aa, merhaba değil mi abi? Merhaba de. Merhaba. Ne için geldin buraya? Ne için geldik biz buraya? Soygun yapacağız. Paraları versin yoksa ölsün. Paraları ver yoksa neydi? Ölsün. Paraları istiyor. Paraları. Para alabilir miyim abicim? Çok fakiriz. Salak mısın? Bilmem.
Üf, ver bana bakayım kılıncı. Al abi. Çekil yoksa seni de çekerim. Oraya neden attın? Kılıç nerede? Gelmedi. Geldi. Bak dostum. Seninle doğrudan konuşmak istiyorum. Ya bize paraları yerini söylersin ya da seni öldürürüz. Paralar şurada. Bana zarar vermeyin lütfen. Tamam, paraları yerini söyledi. Hadi şimdi sen paraları al. Alayım değil mi abi? Al al. Oo, oo çalıyorum. Oo, oo. Aha. Oo, çok güzel oldu. Var ya, çok güzel çaldım abi. Tamam, ver bakayım paraları. Oh oh oh. Oh demirler. Oh zümrüt. Oh altın. Zümrütler sende kalabilir. Vallahi mi abi? Elmasları da ver. Hadi bakalım. Ver. Hop tamam. Altınları da sen al. Ay, demirleri. Tamam abi. Ya neyse. Ana al. Oo, teşekkür ederim abi. Güzel oldu. Ee, ben çok sevdim bu hırsızlık işini. Şimdi nerede soygun yapalım? Bence biraz biz buradan uzak duralım. Yoksa polisler her an gelebilir. Gel. Hadi abi gidelim o zaman. Nereye, nereye soygun yapalım? Bilmem, şu Kaan evine bir bakalım bence. Kaan bana benziyormuş. O da zombiymiş. Geliyor musun? Geldim abi. Aha, bu ne lan? Çok fakir bir yere benziyor burası. Ama bak burası demirci evi. Bu arada siyah ceketli. Köylülere dikkat et, onlar gizli polis. Annem ne yapıyorsunuz ya burada? Sen ne yapıyorsun burada? Burası Kaan'ın evi değil mi? Evet öyle de ya. Bakalım. Oh, oh. O alalım şöyle. Hadi bakalım. Alalım. Şunu da alalım şöyle. Başka bir şey unutmadık değil mi? Evet unutmadık. Hayatımızın en büyük soygunu yaptık şu anda. Abi bu kızlar bana bakıyor. Ne yapmalıyım? Oğlum bırak kızları şimdi. Hadi gel. Biz burada soygun yapacağız. Doğru abi. Bekle ben şuraya bakacağım. Aha. Aha boş. Bakalım içeride birisi var mı? Yok. Normalde Kaan buralara hep güvenlik koyardı. Aha. Tamam çalalım şöyle bir sekiz tanecik de Kaan kalım yazık. Bakalım. Aha. Vallahi bugün en güzel soygunumuzu yaptık. Oh çok güzel soyduk etrafı. Kırdılar. Abi. Ne kadar para bulduk? kırk dört elmas. Oo abi bana da verecek misin onlardan? Bana da ver hadi, bana da ver. Sana vereceğim sonra. Hadi gel gidelim. Bir ilk öncelikle. Şimdi şu evde birisi var mıdır acaba?
Şş, nerede? Bu adam nereye gitti ya? Nerede bu adam? Ha geldi. Abi bak ne buldum. Yumurta. Size herkese söyleyeceğim. Şimdi söyle bakalım. Ha? Şimdi söylemez. Etrafta kimse yoktu değil mi lan? Evet, etrafta kimse yoktu. Öldürebildik. Sonunda. İçeride birileri var. Kapıyı da kapattı. Giriyorum. Buyurun, kime bakmıştın canım? Abi kime bakıyorduk? Elmasa. Elmasa bakmıştık. El Abi elmas kim? Ya elmasları çalacağız. Elmasları yerini söylesin. Abi elmaslar nerede? Fakirmiş bunlar. Yani valla fakir. Abi şimdi biz ne yapacağız? Bilmiyorum. Aç mısın? Hayır aç değilim. Hayır parayı aç mısın? Oo. Ben bu son gün işini sevmeye başladım. Çok güzel oldu. Tamam bak. Elmas var mı lan? Elmasınız var mı? Yok canım. Elmasımız kalmadı elimizde. Ha abi o zaman kalk gidelim. Bak elmasları yine söyleyeyim. Abi uğraşma işte ya, fakirler demek ki. Elmasları yokmuş baksana. Gerizekalı gelsene sen. Efendim abi. Ya sana şaka yapıyorlarsın. Şaka değil hatta seni de belki biliyorlar şu anda. Bunlar dünyanın en büyük hırsızları diyorlardır. Hadi hırsızlığımızı ortaya koyalım. Onları öldürmek zorundayız. Yoksa bizi polise şikayet edebilirler. Tamam abi haklısın. O zaman onları öldürelim. Ben baltayla birisine, ben baltayla beyazı gereceğim. Gereceğim, sen de kahverengiye gireceksin eğer paraları vermezlerse. Ben çabuk bana para... Evet söyleyin yoksa sizi öldürürüz. Tamam söylüyorum. Oh, oh, oh. Ne yapıyorsun? Ya paraların yerini söyleyecekti. Paraların yerini şimdi nereden bileceğiz? Bilmiyorum be abi. Gizli bir yer var mı burada arkadaş? Yorumlara yazın lütfen. Nerede? Abi bak burada. Nerede? Aha. Kedi olan bir fare tuttum var ya. Tuttum değil mi abi? Evet. Sana ödül vereceğim buradan ne kadar para çıkarsa artık. Aha. Fakirmiş lan burası. Abi şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum ama. Fakir bir eve girmişiz onu biliyorum ama. Abi senin de gözüne hiçbir şey kaçmıyor be. Adamsın be. Arkadaşlar sizce ben bunu dolandırayım mı yoksa takım olalım? Ne dedi de? Bir şey demedim kanka. Hadi gel aldıklarımızı eve sokalım ki kimse şüphelenmesin. Geliyorum abi. Hadi artık eve geçelim. Aynen bence de. Abi yardım et, ben yüzme bilmiyorum. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor? Ay, ay, yardım et abi. Abi boğuluyorum. <laughs> Ay, ay, ay. Abi yardım et, boğuluyorum. Geldim geldim, çıkarttım yani. Çıktı mı? Evet. Neredesin? Hadi gel artık yatalım. Paralarımızı sokalım yerlerimize. Yani paralarımızı artık evimizdeki sandığımıza sokalım. Evet. Evimiz neredeydi? Evimiz orada, videoyu uzatmayayım çünkü depolama doluyor sonra. Kimse yok değil mi? Evet, yokmuş. Bilgisayar çıkarmış. Ben de koyayım şöyle paralarımı. Çürük yumurta var. Aç mısın? Annem acıkmış ben biraz. Aç mısın? Ben pek aç değilim ya. Al o zaman sen bunu. Abi. Sen de çok acıkmışsın be abi. Bana hırsızlığı öğret, bana hırsızlığı çok öğrettiğin için sana çok te- teşekkür ederim. Hı? Sen hırsız mısın? Sen hırsız mısın? Ee, e, he. Değil mi abi? Hırsız bak. O da biliyor. Hırsızsınız demek he. Demek hırsızsınız he. Oğlum siz ağzınızı burnunuzu kız mı şimdi? Polisler polisleri arıyorum ben. Polisleri aramaya sakın kalkma, tamam mı? Döveceğiz seni. Tamam. Gören yok. Polisler yok değil mi? Yok abi, gelmediler. Ha! Abi dışarıya çıksana bir. Efendim. Baksana bir. Allah Allah Allah, zombi geliyor. Bizim evimizi çalmaya gelemezsiniz. Abi polisler gelmiş. Nerede? Nerede? Hayır, arkadaşımı öldüremezsin. Abi öldüm. Abi Allah, ben de öldüm.